Yani grup başkan vekilleriniz var, söz veriyoruz herkese. Rica ediyorum bir sakin olalım. Buyurun. Buyurun Sayın.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi şahsım ve Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına saygıyla selamlıyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kamuoyunda af olarak bilinen infaz indirimini konu alan ve ilişkili 9 kanunda değişiklik yapan kanun teklifini görüşmenin birinci sıraya alınmasını görüşüyoruz. 2011 yılından beri Cumhuriyet Halk Partisi grubu Cezaevleri İzleme ve İnceleme Komisyonu ki önemli bir döneminde ben de görev yaptım. Türkiye cezaevlerini gezdi. 150 cezaevine 250'den fazla, 185 cezaevine 250'den fazla ziyaret yaptık. Sorunu zaman zaman hasta tutuklu ve hükümlüler diye, zaman zaman insanlık onuruna aykırı infaz biçimiyle, nöbetleşe uyuma, nöbetleşe yemek yeme, nöbetleşe hatta nefes alma boyutuyla Türkiye'nin infaz rejimindeki bir sorunu ve buna bir müdahalenin gerekliliğini anlatmaya çalıştık. Bu zaman zaman 24 Haziran 2018 seçimlerinden önce Milliyetçi Hareket Partisi'nin gündemindeydi. 23 Haziran 2019 İstanbul'un hukuksuz tekrar seçiminden sonra öncesinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanının gündemindeydi. Temmuz ayı içinde bunları bütün sözleri enine boyuna tutalım dediğimizde 9 Temmuz'da maalesef bu meclis bu sorunu görmezden gelerek kapatıldı. Biz o zaman nereye gidiyorsunuz demiştik. Ve 1 Ekim'de bunu konuşacağız dendi. 1 Ekim geldi, infaz paketinde yoktu. İkinci infaz paketi sırf içine infaz eklenemediği için getirilemedi, geldi ama daha komisyonda görüşülemedi. Ama bizim ikna edemediğimiz bir sürece gözün görmediği bir musibet, bir virüs parlamentoyu şimdi hem de kendisini de tehdit edecek bu şartlarda ve bu önerilen yoğun çalışma temposunda çalışmaya mecbur kıldı. Son söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Burada dışarı çıkmayı bekleyenlerin ailelerinin Cumhuriyet Halk Partisi'nden endişesi olmasın. Ama hiç içeri girmemesi gerekenlerin geçmişte ya da bir an önce çıkması gerekip de bu kanun kapsamına alınmayan kişilerin, düşünce suçluların, gazetecilerin, siyasetçilerin, akademisyenlerin, avukatların ve şiddete bulaşmadığı halde sadece düşünce suçu terör kapsamı içinde terör örgütü üyesi olmamakla beraber diyerek yargılanıp da düşünce suçundan içeride olanların da yakınları mücadelemizden endişe etmesin. İki uçlu, kararlı, yapıcı, direngen ve etkin bir muhalefeti ortaya koymak ve hep birlikte Devlete karşı eline silah alanları, kendine emanet edilmiş bir tankla, bir F-16 ile milletin üstüne yürüyen bu meclise saldıranları değil. Herhalde o konuda
Tamamlayın Sayın Özel.
bir sözü yok. Ama infaz adaletini, meclisin yetkilerini ve siyasi kinle ve bir fırsatçılıkla bunu 70 maddelik torba bazı şeylerin konulmasını da görmezden gelip nasıl diyorsanız öyle olsun dememizi de kimse beklemesin. Çok net. Koronavirüsten cezaevlerini kurtarmak için cezaevinin içinde bulunan kişiler arasında bir ayrım yapma tartışması burada çok konuşulacak. Ama peki düşünün ki cezaevine girecek gazete, efendim basın ilan kurumunun ilan vermediği gazete cezaevine girmesin fırsatçılığı bugünün konusu mu? Ya da açıkça bakın, Cumhurbaşkanı hakaretten bir yıl civarında ceza almış. Normalde erteleniyor. Para cezasına çevriliyor, erteleniyor. Ama şimdi %40'ı yatsın. 5 ay bir içeride yatsınlar. Hani cezaevi boşaltıyorduk? Cezaevinde örneğin rüşvet suçundan içeride olanlardan boşalan yere Cumhurbaşkanı hakaret suçunu
Tamamlayın lütfen Sayın Özel.
virüs mücadelesinin neresinde var bu? Nerede vicdan? Nerede akıl? Yeni suçlar, yeni cezalar, üzerine ceza, normalde çekilmeyen cezayı cezaevine yatsın. Genel Başkanımız tarafsız Cumhurbaşkanı için yazılmış bir maddeden o maddeyi istismar ederek artık bir partinin genel başkanı hakaret ediyor, iftira ediyor, cevabını aldığında o cevabı retweet edenleri de dava ediyor. Bu anlayış fırsatçılıktır.
Tamamlayalım.
Buna karşılık da mücadelemizi sonuna kadar vereceğiz. Olumlu bakıyoruz, yetersiz buluyoruz. Kapsam açısından son derece sıkıntılı buluyoruz. İnfaz adaletini savunmaya ve hümanizmle caydırıcılık dengesinin doğru kurulmasına, eşitliğe ve vicdanları yaralamayacak, fırsatçılık yapmayacak bir metine olumlu oy vermek üzere katkı sağlayacağız. Ona evriltmeye çalışacağız. Bütün mücadelemiz bunun üzerine olacak. Teşekkür ederim.
Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul.
Teşekkür ediyoruz. İç Tüzük 37'de şimdi oylama yapacağız. Bu bütün sağlık çalışanlarının istediği, Türk Tabipleri Birliği'nin istediği, sağlık meslek örgütlerinin istediği, sağcısı solcusu bütün sağlık çalışanlarının çıkmasıyla kendilerini daha güvencede hissedecekleri bir kanun teklifinin Şu kırmızı kitaba gündeme girmesine evet demenizi bekliyoruz. Yoksa burada evet deyince bu kanun geldiği gibi geçmeyecek. Gündeme girecek. Örneğin yarın gruplar anlaşıp gündemin diyelim ki af kanunundan sonra ikinci sırasını alacak. Günü gelince biri alırsak yarın, ikiyi alırsak aftan sonra kanunu oturacağız, madde madde görüşeceğiz. Bütün katkılarla ama tabiplerin evet dediği, istedikleri bir kanunu tüm yönleriyle müzakere edeceğiz. O yüzden burada evet demek kanun teklifini aynen kabul etmek değil, müzakere için sıraya almak, hatta gündemin şimdi son sırasına daha sonra öne çekebiliriz. Bu konuda bütün gruplardan, yani burada evet dersek ne olur? Meclis oy birliğiyle
Tamamlayalım. Lütfen bu konuşmaları yalnız bu verdiklerim sürece fazla uzatmayalım ki işlemlerimiz var.
Hekime karşı şiddet, tüm sağlık çalışanlarına karşı şiddetle ilgili yasayı gündemine aldı. Önümüzdeki günlerde müzakere edecek. Bundan büyük jest, bundan büyük moral olmaz. Soruyorsunuz, talebiniz de para pul değil diyorlar. Yasamızı çıkarın yeter. Bu konuda Sayın Bakan'ın da yaklaşımı ortada, tarihi bir fırsat var. Burada ayrışmanın değil uzlaşmanın, böyle bir mesele hep birlikte el kaldırmanın ve ardından kendimizi değil sağlık çalışanlarını tüm meclis olarak alkışlamanın bir fırsatı var. Lütfen bu fırsatı milletimizden ve onun kahraman sağlıkçılarından esirgemeyin. Teşekkür ediyorum.
Peki, peki. Buyurun Sayın Beştaş.
Teşekkürler Sayın Başkan.
Sayın Özel bir cümle. Bir dakika yani bir dakikada toparlayın lütfen.
Sayın Başkan, teşekkür ederim. Zaten meselenin hassasiyetine binaen meseleyi siyasi bir kutuplaşma, siyasi bir tartışmadan ziyade bir uzlaşı ortamında değerlendirmek üzere bir teklifte bulunuyoruz. 45 gündür komisyon toplanıp da bunu gündemine almıyor. Bugün doğrudan gündeme alınması önerilecek ve günü geldiğinde müzakere edilecek. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir taslağı var, gördüm. Sayın Sağlık Bakanı'nın talebinin %20'sini bile karşılamıyor. Sağlık Bakanı'nın talebiyle Türk Tabipleri Birliği'nin ve bizim verdiğimiz önergenin arasında küçük nüanslar var. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi bu torbaya ya da gelecek torbaya dediği bir paragraflık metin dağın fare doğurması, beklentinin boşa çıkması. O yüzden enine boyuna iki çalışmayı burada birleştirip gündemimize sağlıkta şiddeti
Peki, peki. Peki, değerli arkadaşlarım, herkes görüşlerini ifade etti. Şimdi genel kurulumuz bu konuda bir karar alacak. Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, öneri kabul edilmemiştir. Değerli milletvekilleri,
Vekili, tabii ki yani itiraz muhakkak, herkesin kendi tezleri var. Fakat şuna cevap vermem muhakkak zaruret hasıl oluyor. Çünkü aynı ifadeyi açılış konuşmasında da kullandı. Kendi yandaşları için yapmak. Şimdi bu bizim tahammül edemeyeceğimiz bir ifade. Biz içeride hiç bunu şiddetle reddediyoruz.
arkadaşlar sessiz olalım lütfen. Bir saniye. Peki.
Şiddetle reddediyoruz. Yapılan şey herkesin huzurunda oluyor. Çok aleni bir şekilde. Hangi suçlarla ilgili olarak neyin ne yapıldığı son derece açık ve netken bunu da aynı kafa içerisinde, bunu da yandaş diye tanımlamayı biraz kolaycılık olarak görüyorum. Kendi tezlerinizi lütfen başka argümanlar üzerinden anlatınız. Bu ifadeye ben reddediyorum grubum adına. Teşekkür ederim.
Sayın Oluç.